Nasıl uykum var ya? Yayın açamadın ki oğlum.
Bir dakika, Bulut burada mı?
Hı hı.
Yayın açamadın ki oğlum.
Bir dakika, Bulut burada mı?
Hı hı.
Bir dakika, yayın açıyorum.
Discord'da açık arkadan.
Oğlum sesim ne kadar güzel benim ya. Mikrofon çok kaliteli benim. Şey Enes.
Evet. Ben.
Dom dom dom.
Okey.
Ben.
Ömer Ömer. Ömercik de değil. Kim o?
Siktir amına koyayım.
İlk adam kim? Ben miyim? Hayır. Hayır. Ay, Barış Barış. Barış. Ben Bulut. Bulut neyse idare ederim. Söve söve oynatırım. Evet.
Siktir git yarram. Ayakta duramıyorum daha.
Sen kim köpek? Bak gelsene birebir atalım.
Ne atalım? En son attık amına koyayım.
Karsız gel.
En son attık.
Gel. Gel. Gel.
Hatırlıyor musun en son attık?
Yarram onu ciddiye mi alıyorsun amına koyayım?
Aynen.
Gel.
Oh.
Kanka ben çıkıyorum.
Oo.
5'e 5 cibi ayarlayın. Acil. Efendim hadi görüşürüz beyler.
Moruk ben atmıyorum.
Bulut. Bu teşekkür.